Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane yine çok güzel bir bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölüm var ya efsane. E, kayıtta bir sıkıntı oldu. Bu bölüme gerçekten bayıldım. Bu bölümü tekrar sizin de görmeniz için tekrardan oynayacağım arkadaşlar. Oynamadan duramadım. Şimdi biz buraya geldik ya. Buradan arkadaşlar içeriye girip askeriyeden e, Kargobob uçağını çalmamız gerekiyor. Kargo taşıma e, aracı gibi bir şey, yine dilim dönmüyor. Siz beni anlıyorsunuz arkadaşlar. Hemen sizler için bunu çalacağım ama buradan giriş yok. Benim buraya girebilmem için
Sir, leave the area now! This is for authorized personnel only.
bir araba bulmam lazım. Bunun diğer çıkışı için hemen koşacağım arkadaşlar. Bir araç bulacağım. Fazla uzaklaşam, uzaklaşamıyorum buradan. Oğlum gündüz vakti kurt mu olur anasını satayım ya? Siktirin lan. Taş yok mu taş? Aman kodumunu. Şimdi bir şey patlatacağım, ateş edeceğim, olmayacak. Çok tehlikeli yerdeyiz arkadaşlar. Ondan dolayı ateş etmek istemiyorum. Bunun diğer kapısını bulacağız arkadaşlar. Şu an onun diğer kapısından gireceğim. Onun yanında araç var. O araçla hemen içeriye dalacağım. Kapının orada buluşalım. Sizden beğeni istiyorum canlar.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Allah yine kurtlar. Gel lan buraya. Arkadaşlar bu arada e, kanalımıza göz atmayı unutmayın. Birçok video var. Siz hangi oyunu en çok seviyorsanız onun e, şeylerini daha çok atarız. Yani onun bölümlerini daha çok atarız, bilginiz olsun. Ben buranın içine yürüyerek giremem. İnsan anasını ağlatırlar. Mecbur arabayla gireceğiz arkadaşlar. Bayağıdır koşuyorum. beş dakikadır sizin için koşuyorum canlar. Keşke tersten dönseydim, beynimi sikeyim. Neredeymiş bu ya? Az kaldı. Hemen arabamı alacağım, içeriye dalacağım arkadaşlar. Görün böyle aksiyonu, action'ı görün ya. Bütün cengaverler etrafımda olacak. Dur bakacağım, bunun üstüne çıkacağım arkadaşlar. Kargobob görünüyor mu? Gideceğimiz noktayı görürsem göstereceğim size. Yok, arkada kalıyor. Şansınıza küsün. Lan! Heh, burada araçlar var arkadaşlar. Gündüz olduğu için mesai başlamış, araçlarla gelmişler. Orada da bir tane var. Ben onu alacağım. Hadi bakalım, geldik. İşte aradığımız araç. Hadi bakalım. Çıs pıs çıs pıs. Çalıştı lan. Sol kapı uğurludur arkadaşlar. Sol kapıdan gireceğim. Buradan geldik mi sol surat gireceksin. Uyuma oğlum, bu tarafa bak geri zekalı. Soldan yürüyeceğim arkadaşlar. Soldan daha az şey oluyor sanki. Buradan devam edeceğim. Geri gelme lan, çarpacak. Ananı satayım. Ananı. Oğlum bu manyak. Lan! Oğlum bu kaçırmıyor, dur. Şuradan gireceğim arkadaşlar. O çok pis vuruyor ya. Amına kodumun beni her seferinde uçuruyor. Ananı satayım. Ay! Gireceğim buradan. Anasını satayım buna. Ay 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 içim çıs pıs oldu. Buradan yürüyeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onlara yakın gidemem. Buradan dönelim. O direkt beni havaya uçuruyor.
Gel lan gel. Gel oğlum. Çok tehlikeli ya. Tanklar geliyor mu? Yok. Geldik, Kargo Bob'un yanına geldik. İn lan. Ay değdirdi bana. Bineceğim hemen. Bin. Hadi lan kalk. Tamam. Kurtardık paçayı gibi bir şey arkadaşlar. Çok tehlikeli. Siz buralara gelmeyin arkadaşlar. Sizin yerinize ben gelirim. Siz beni izleyin. <laughs> Son sürat gireceğim inşallah. Bak bak bak. Askeriyeden bunu çalmak kolay değil. Aha diğer uçak geliyor. Ana sattımını. Hemen gideceğim arkadaşlar. O da bizi uçurmaya çalışıyor çünkü. Lan! Ötüyor. Kırmızı alarm verdi. Ay oğlum bırak lan sağ yakamı. Hala kötü bir niyetim yok ya. Sadece Kargo Bob aracınızı çalıyorum. Ödünç ödünç sonra vereceğim söz. Söz dedik ya. Buradan gireceğim. Paçayı kurtarmam gerekiyor. Polislerden. Bak görüyorsun değil mi? Solda bak yere bakın arkadaşlar. Yerde uçağın gölgesi bile görünüyor ya. Valla harika bir oyun yapmışlar. Tebrik ediyorum. Bak ya Kargo Bob ne güzel. Heh tamam kurtulduk. Hangara git. Hemen gideceğim. Bu görevi sevdiyseniz beğenin arkadaşlar. Bir sonraki G T A'nın görevini bekleyin. Harika. Vade ne diyorsun lan? Uğursuz Vade. Çılgın kuzenler. Az önce bir hava üssüne girip helikopter çalmış birine göre iyiyim. Bu işte devam etmeye hazır mıyız? Hazırız. Eğer o ağır yük helikopteri ise evet, her şeyi hazırlayıp sizi arayacağım. Ne kadar kibar konuşuyor lan Vade'ye bak. Vade manyaktır ya. Alçalacağım biraz sonra alçalması çok zor oluyor ya. Çok yükseğe çıktık. Bu direkt yere dalıyor. Hemen alçalalım. Geldik yerimize. Yavaşla yavaşla. Yavaşla canım. Tam nokta atış. Hop. Çok narin bir iniş. Harikasın be. İn aşağıya T. Evet, bu zorlu görevi tamamladık arkadaşlar. Bir dahaki bölüm için takip edin.